Tamam, kristalle yeterli. Kristalle yeterli. Buranın kristali bozuk. Evet, buranın kristali bozuk, çalışmıyor. Fark ettim onu. Abi sen kristal... Kristal. Ben eskiden kristal main'dim, evet. Kristal oynuyordum full eskiden. Hala öyleyim aslında. Diamond S M P atmışına gideyim. Bak mesela burada niye odun craftlayamıyoruz? Çok saçma. Zeynep gör bunları Zeynep. Biriniz net iletişim şunlara yeni yetkilere ya. Atın yenildiklerim yetkilere. Adam potsuz oynuyor bu arada. Oğlum benim vurduklarım sayılmıyor mu? Oğlum adamın canı gitmiyor. Ben kuvvetli olduğuna emin miyiz? Eminiz. Sonunda ateş direnci basmayı akıl etti. Ee. Abi kaçma artık. Oğlum bu ne? Adama vurdukları sayılmıyor. Hı. Piştiğin ismi yok la, gözükmüyor. Yo var. Bu adamda sıkıntı var, canı gitmiyor. Evet sıkıntı var. Direkt oyunda sıkıntı var, oyunda değil. Şey ne ya? Adamla değil.